Okuma Atlası'ndan herkese merhaba. Bir okudum bittiyle karşınızdayım. Elimde ne var? Alper Canıgüz, Kan ve Gül var. Kan ve Gül bir kara dejavu. Alper Canıgüz'ü bilen bilir, bilmeyen bizi izleyerek bilebilir. Kendisi bir öncü yazardır. Kendisi de zaten öncü yazar olmak için kendinden önceki öncü yazarlardan ilham almıştır. Ki bunlardan bir tanesi Wells'tir. Her romanında, hemen hemen her kitabında Wells'e ve diğer hayranı olduğu yazarlara bir selam çakar. Bunda da bir selam çakmıştır diyebiliriz. Gelelim bu dejavuya. Kan ve Gül neyi anlatıyor? Kan ve Gül Aziz'in hikayesi. Aziz kim? Aziz kendi deyimiyle ucuz aşk romanları çeviren biri. Ama kendisi aslında Sait Faik eserlerini çevirmek istiyor. Tüm böyle en önemli amacı bu diyebiliriz bu hikayede. Aziz'in nesini görüyoruz? İkili ilişkilerini çok görüyoruz. Ama Aziz'in hikayesine nasıl giriyoruz biz? Ufak bir kaza geçiriyor. Sonra geçmişe birden dönüveriyor. Özlediği yıllara dönüyor aslında baktığınızda, bunu Aziz'in ağzından dinlediğinizde eşiyle olan, eski eşiyle olan ilişkisine vurgu yapıyor kitap. Geçmişe döndüğünde ama bütün hikaye değişiyor. Aslında bir dejavu yaşamıyor, yaşamamıştım diyor. Bu nasıl dejavu diyorsunuz. Hikaye tamamen değişiyor. Tabii ki de Canıgüz varsa bir esrarengizlik, bir gizem vardır. Ve bir cinayet söz konusudur. Tam da cinayetin içinde buluyorsunuz kendinizi. Kitabın temposu oldukça yüksek. Sadece bir 20 sayfa dinlenmenize izin veriyor Canıgüz. Böyle ah biraz dinlendim, tempo hafifledi diyorsunuz. Sonra tekrar tempo yükseliyor. Ve sonuna kadar da o yüksek tempoyla gidiyor diyebiliriz. Özetleyebiliriz. Kitap aynı zamanda Dünya Kitap 2018 yılı en iyi polisiye ödülünü almış bir kitap. Kan ve Gül bildiğiniz o çok meşhur şarkıya gönderme yapıyor. Çok büyük bir spoiler oldu ama söylemezsem duramayacaktım. Aziz'in hikayesinde aslında Canıgüz'ün önceki kahramanlarını da görüyorsunuz. Daha önceki kitaplarında geçen, özellikle Alper Komu üçlemesinde geçen Amca Bey, Kız Tevfik kahramanlarını çok ufak bir tekrar burada anıyor Canıgüz. Kitap sürpriz sonlu. Her zamanki gibi ya beklemiyordum bu kadarını, biraz tahmin ediyordum ama gene ters köşeye düştüm diyorsunuz Canıgüz'ü okurken. Stresliyseniz, mutsuzsanız, gerginseniz şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü sizi alıp götürüyor, ortamdan uzaklaştırıyor. Beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir de Kan ve Gül'ü okumayı.